Bu süreçte bakalım.
Hep domates.
Uzaktan eğitime katılım sağlayabildiniz mi?
Hayır.
Peki katılım sağlayamamanızın nedeni ne?
Çalışıyoruz.
Için mi yoksa?
Çalışıyorsunuz. İnternet
Ben altıya.
Sen altıya.
sekize gidiyorum.
Dersler nasıl?
İyi.
Nereye
Şu şu.
Öğretmenim, tuvalete, tuvalete gidebilir miyim?
Hayır, gidemezsin.
Ne yapalım? Herhalde birden fazla mı alınıyor?
Abi okul veriyor normalde.
Hocam.
Jandarma.
Aha, benim bağlanıyor sanırım şu an.
Anlaşılmıyor mu?
Evet arkadaşlar, uzaktan eğitim süreciyle derslerimize devam etmekteyiz. Öncelikle hepinizi böyle tekrar bir arada gördüğüm için çok mutluyum. İnşallah en yakın zamanda okulda tekrar yüz yüze görüşeceğiz. Ama önemli olan bizim her şart altında eğitimimize devam etmemizdi. Bugün biz de sizinle uzaktan eğitimli Türkçe dersimizi işleyeceğiz. Ee, öncelikle e, hepinizi iyi gördüğüm için mutlu oldum. Yavaş yavaş dersimize geçelim. Fakat anlamları farklı sözcüklere eş sesli kelimelerdir. Gördüğümüzde yüz kelimesi Y, Ü ve Z harflerinden oluşuyor.
Virüsten dolayı okula gidemedik. Canlı derslere katılamadık çünkü tarla vardı. Öğretmenler sayesinde şimdi de tab öğretmenler bize tablet verdi. E, şimdilik E B A'dan şey yapıyoruz, takip ediyoruz canlı dersleri.
Mutlu oldunuz mu?
E, mutlu olduk. Bir yandan e, tarlada çalışıyoruz, bir yandan da ders dinleyeceğiz E B A'da.
Canlı derse hiç e, girmemiştik. E, tarlada hep e, çalışıyorduk. Bugün e, hocalarımızın sayesinde tablet bize verdi. Canlı derse bağlandık. Onlar için çok e, teşekkür ediyoruz.